Giremedik chat. Fransa çok ağır girdi. Seni EU4'ten soğutmamız lazım mı? Bazı şeylerden etkilenmiyorum biliyor musun?
Hadi şey oynayalım Samet.
Ya adam EU4'e geçiriyor geçiriyor geri giriyor yani soğutamazsın <laughs> adam.
O4, E4'ten soruyor.
Evet, kabul ediyorum. Ben bir bağımlıyım. Evet.
Yo, yıllardır oynuyoruz bir şey olmuyor diyor.
Aynen, yıllardır oynuyoruz abi. Evet abi, bunu kabul ediyorum. Paradoks oyunları bir yaşam tarzı, bir hayat biçimi, bir izleniyor. Yo, aslında izlenmiyor da ama güzel yani. Peki neden Osmanlı oynuyorsun? Kardeşim çünkü kolay çar ve oynamayı seviyorum. Arkadaşlar bu arada bu senaryoda ben ülkeyi Hristiyan yapmaya çalışıyorum. Bilginiz olsun. <coughs> Niyetim Kutsal Roma İmparatorluğu'nun başına geçmek. Hatta devletin dinini Hristiyanlığa çevirmek için Katolik isyancılarını şu anda evet coşturuyoruz şükür. Bir an isyan bastırıldı zannettim var ya. <coughs> Pardon. Katolik isyancıları buradan çıkacaklar. Sarento'dan bizim anakaraya doğru gelecekler. Buradan bizim anakaraya doğru geldiklerinde biz de o kaleleri açacağız. Orduları falan kapatıp adamların siege'lemelerine müsaade edeceğiz. Katolik olduktan sonra doğal olarak, yeni gelenler için anlatıyorum bir kez. %50 olduktan sonra başkenti falan devirdikten sonra galiba şey olunuyordu. Katolik olunuyordu. Katolik olduktan sonra da Kutsal Roma prensliklerini ele alıp Batı seferlerini tamamıyla durdurup Kutsal Roma'nın başına geçmeye çalışacağım. Temel niyetim bu. Yani bu oyundaki amacımız, bu oyundaki planımız bu yönde. Tabii ki bu isyanlar gerçekleşirken ben bir yandan da Anadolu'yu falan toparlamak istiyorum ki ana gücümü koruyabileyim. Yanımda Yasin var, o da Kastil oynuyor.
Şeyi o
Ben HR'e supportlayacağım Samet.
çizmeden isyancı nasıl geçecek şey tarafına?
Yüzüyor.
Yüzüyor mu?
Yüzüyor baba. Yani herhangi bir gemi transportuna gerek kalmıyor. Yüzüyor. Tek olması gereken şey isyan riski sürekli düşüyor. İsyan riski düşmemeli. İsyan riski düşmemesi için de benim overextension almam gerekiyor. Overextension biriktirmeye çalışacağım elimden geldiğince.
Bir tane toprağı al, korlama ya. Dursun öyle.
Zaten bir tane korlamadığım toprak var.
Yani, o da halleder o iş.
Şu gemilerimi de bir çıkartayım. Sen kırma. Abi gemilere bir şey vereyim değil mi? Amiral vereyim değil mi ya? Sokaktan bulmuş muamelesi yapmayalım gemilere. Bir yandan Anadolu'yu topluyorum ya. Karaman üzerinden Candar ve şey savaşını başlattım. Yanan kilidi. Vay arkadaş.
Kırım'ı da almış olurum bu bir bahaneyle ya. Theodor'u, Kırım'ı falan filan her yeri fethedeceğim işte. Fetihleri batıdan olabildiğince uzak rotalarda gerçekleştirmeye çalışacağım ki sıkıntı olmasın. Hoppacık, birilerinin gemileri pataklamışız. 37 tane gemim olmuş. Gayet nice, gayet nice. Bence gemiler bir tuk onarılsın tekede. Şu an oraya siege desteği vermesine gerek yok. Şu orduları bir bölelim. Kırım'ın neferleri geliyor 9K askeriyle ama bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum.
Neyse ben kaçtım kanka. Görüşürüz.
Görüşürüz kankam.
İyi yayınlar.
Eyvallah, eyvallah, sana da iyi oyunlar. Dikkat et kanka kendine. Şimdi
Ahmet hatun versene. Benim hatun öldü.
Kanka veremem. Ben Müslümanım.
Sen bir şeye geçse ben seni bir FU'ya düşürüyorum. Sen Kırım'la mı savaştasın?
Evet.
Ay, Kırım geliyordu Anadolu'ya. Kanka gel.
Gelsin, önemli değil. Oralar şey kanka, sursuz topraklar oldukları için oralarda beni bir parça şey yapacaklar, hırpalayacaklar. Katolik isyancıları çıkana kadar onları oradan temizlesem bana yeter zaten ya. Şu Candar'ın falan işini bitiriyorum şu an. Savaşı Karaman'a açtım. Candar'ı, Kırım'ı falan filan tek tek bitirip halledeceğim. Hatta şu an şöyle bir şey yapacağım. Gemilerimi götürüp oradaki limanı kuşattıracağım. Hem Kırım'ın ordusu hem Karaman'ın ordusu Balkanlarda sıkışıp kalmış olacak. Sonra gidip Balkanlarda o bebeleri temizleyeceğim.
Kanka benim lanetim mi bu?
Ne oldu?
Oğluma baksana.
Bakayım. 1-1-1. Kanka bence lanetlendi.
Kendiliğinden geliyor bunlar. İnanılmaz ya.
Bana da büyük olasılıkla lanet gibi geldi. Sen ne düşünüyorsun bilmiyorum ama büyük olasılıkla lanet gibi.
Çocuk da boğduracak. Çocuk gene tüpçüden oldu.
Steer Trade ne işe yarıyor peki? Yasin'e ambargo yaptığımız menüden Steer Trade yapamıyorum bu arada. Çünkü bende bütün DLC'ler yok. Birkaç tane DLC'miz eksik. Ondan kaynaklı bir problem olabilir ama o Steer Trade'in de ne olduğunu bilmiyorum. İyi yayınlar dileğiniz için teşekkür ederim.
Öyle bir şey yapmasın.
Hoş geldiniz hepiniz. Çok çok sağ olun.
Tavsiye etmem öyle bir şey yapmasın sana.
Ha?
Bir Memlük herhalde görebilir Samet bir anda.
Steer Trade ne demek ki? Ha şey, özel ticaret gibi bir şey yapıyormuşuz kanka.
Trade yok istemiyorum ben. Oğlum İstanbul ticaretini ne yapacağım ben?
Lan tıklayamıyorum zaten. Öyle bir seçenek yok kanka.
Olması lazım normalde bende de. Sende yok mu diyorsun?
Aa, bende yok galiba.
O savaş anlaşmasında oluyor abi.
Yok. O normalde de oluyor. Trade gücünü karşıdaki takıma verebiliyorsun ama hani karşıdaki elayına. Ama niye versin bana İstanbul'daki gücünü?
Hani chat ne amaçlıyor bilmiyorum ama bence chat seni sikmeye çalışıyor.
Bilemiyorum.
Hiç şey yapma. Hiç aldırma.
Bilemiyorum sevgili Bay Tantuni ne amaçlıyor ama. Bunlar benden erken devirecekler değil mi? Siege kuvvetlerinin az olmasına rağmen.
Trade yapmıyorsun Bay Tantuni. Tüm ticaret gücünü karşıdaki adama veriyorsun iş karşılığında.
O transfer trade power değil mi ya? Steer trade o değil galiba. 10 alacaksan 10 yerine 100 alacaksın.
Bu ne işe yarıyor?
Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Oyun zaten yeterince karmaşık. Bir de ekstra üzerine DLC ekleyip iyice bence işin içerisine hani gergedan daş yağı, tuz, biber atmayalım değil mi? Rönesans'ı ben alamadım. Oo, daha Rönesans var önümüzde. Lan hadi çök lan %42 ile. Ha? Surlar falan da kırık. Sonra gidip şu çocuklar bizim mekanı almadan biz onları alacağız ya da alsınlar, fark etmez. Bir şekilde ben o mekanı kurtarırım zaten. Bomboş siege atıyorlar şu an. Anadolu'ya da geçer. Yo bir saniye, Anadolu'ya geçer. Anadolu'ya geçer. Anadolu'ya nereden geçer? Biga'nın orayı işgal etti ya. İki taraf da kendine aitse gemiler tutmasına rağmen geçiş yapabiliyordu, öyle değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Sağ ol kanka. Teşekkür ederim. O Crusade olmazsa hayatımı daha eksik hissedecektim.
Kim nasıl?
Sağ ol.
<laughs>
Öyle diyorum, hayatta bir şeyin anlamı yok ama neyin? Canlar nasıl aniden haya yükseldi bilmiyorum ama. Candaroğullarının gemiyi dövüp daha fazla gemi aldık. 39 gemi gayet nice. Şimdi üzerimizdeki siege'i falan kaldırma vakti. Karaman ve Kırım çöktüğünde işler daha da kolay olacak. Aldığımız topraklarda bize overextension olarak geri dönecek. Overextension Katolik isyancısının çıkmasını sağlayacak ki Katolik isyancısı %90. Ve herhangi bir şekilde o Katolik isyancısı çıkmadan bunlar o isyancıyı keserse Anadolu'ya gelmeden iyice çıldırırım ama umut ediyorum öyle şeyler yaşanmayacak.
Şimdi sen Hristiyan olacağım ve Crusade'in var. Ne olacak acaba? Çok merak ediyorum. <laughs>
Neden böyle şeyler yapıyorsun? Adam haklı bu arada. Ben hem Hristiyan olacağım hem benim Crusade'im olacak. Aha, Otranto'da Hristiyanlar ayaklandı kanka.
Geliyor.
Geliyorum mu? Neye geliyorsun?
Dövmeye. <laughs>
Sakın! Sakın aklımı alırlar. Ya aklımı alırlar derken dönemem tekrar.
Evet, Katolikler orada kazandı. Tabii ki şu an benim burada Siege Card'dan olduralıma girmemeleri gerekiyor. Ve benim arada dilimin dönebilmesi gerekiyor düzgün konuşabilmek adına.
Barcelona, Barcelona. <laughs>
Sana güvenmiyorum deyip acaba içimde gezmeni iptal mi etsem?
Laf olmaz. <laughs> Yok be, öyle bir şey yapar mıyım? Serinin amacı yok. Başkasından olsa yaparım da. Sen Empirion'u sövmüşsün değil mi lan? Ama <laughs> onun için zaten ne var?
Geliyorum lan. Gemilerin ilerleyişini görüyorum değil mi? Yo. Hayır. Güzel güzel güzel. Diğer Hristiyan bölgeleri de ayaklandıralım. Hristiyanların ayaklanmasıyla beraber bizim işimiz daha da kolaylaşacaktır zaten. Çok güzel. Çünkü devletin dinini Hristiyan yapmak istiyor buradaki isyancılar. Buradaki isyancıların isyanını kabul edebilmem için de %50'nin üzerine falan çıkarmaları lazım. Yeterince toprak korlasınlar ki daha fazla Hristiyana erişim sağlayabilsinler. Tabii ki bizim bu aşamada dikkat etmemiz gereken şöyle bir durum daha var. Üzerimizde askeri geçişi olan ülkelere muhakkak dikkat etmemiz gerekiyor. Örneğin Bizans'ın askeri geçişini iptal edemem çünkü Bizans benden. Moldovya'nın geçişi var.
Altın çağı mı?
Litva'nın geçişi var. Theodor'un geçişi var. Onlar bizi şey yapmaz zaten ya.
Memlük. Altın çağ, Memlük.
Memlük Altınçağ mı bastı? Benim için bir tehdit oluşturmuyor ki. Memlük niye <clears throat> benim isyanımı kessin? <clears throat>
Oyunda neler gördük kanka.
Ya benim askeri teknolojim level 6. O da daha yeni yeni level 6 oldu. Bence bir problem yok ya. Şu Kırım'ı bir alalım. Kardeş burayı veriyorsun. Ya da adamın başkentini almasam mı? Yo, alıyorum. Alıyorum. Hala satılıksa alıyorum, ver. Nasıl bir koalisyon? Kırım artı Venedik. Hiçbir şey yapmaz. Parayı boş ver. Ya da boş verme. Bir saniye balım.
Ben Avusturya olacaktın. Avusturya çok çok. Adam ordulara baksana kanka. Adam çok fazla ordusu var Avusturya'nın ya.
O şeyden dolayı onun ordusu ya.
İmparatorluktan da uğraştı.
Hı hı.
İmparatorluktan olacak. Öptürecektik herkes.
Aa, şimdi bir de şöyle bir durum var. Bu isyancıların birbirlerini kesmemesi lazım, öyle değil mi?
Gelen Ottoman'a Ottoman şey bas. Haras bas.
Ya oralarda çıkmasın yeter ya.
Puan olarak.
Bak buralar ne güzel Katolik, Katolik, Katolik. Adamlar kendilerine güç topluyor. İşgal ettikleri toprak miktarı ne kadar artarsa o kadar güçlenecekler. Bu da bizim için elbette ki iyi bir şey. Çünkü amacımız Hristiyanları coşturup ülkenin dinini değiştirmek. Ki Kutsal Roma İmparatorluğu'nun başına geçiş sağlayabilelim.
Teşekkür ederim Ahmet Faruk'cum. Çok çok sağ ol.
İmparatorluğu toplamayabilirsin ama bir defa geçersin de İmparatorluk şu anda bitik halde.
Ne balım?
İmparatorluk bitik halde diyor.
Ne bitik halde anlamadım.
İmparatorluk.
İmparatorluğun başına geçersin de nasıl? Ne demek bitik halde ya?
Bildiğin bitik halde. Otoriteye baksana.
He lan, çok otorite eksisi var. Kutsal Roma'nın dışında çok fazla devlet var demek ki ya.
Ananı İmparatorluğu alman biraz sıkıntı. Danimarka Roman'dan birisini PO'ya düşürmüş.
Enkaz devralacağız ha.
Enkazdan daha kötü kanka. Allah sabrını verir inşallah.
Toplarız be, toplarız be. Oğlum Kutsal Roma başına geçmiş bir Avustur görecekler. Bence her türlü çileye değer ya. Şimdi ne isyancısı çıktı burada? Trabzon isyancısı mı? Ne alaka lan? Kefeye ne ara sıçradınız lan Yasin?
Kefe'de Trabzon koru var ya.
Allah orada çıktı Trabzon isyancıları. Güzel, şimdi Overextension'dan daha da gazlanırlar. Buradan bakalım bir adamların düzeyine. Katolik isyancıları var. Candar isyanı çıkabilir diyor. Keseriz. Elemanlar anakarayı tamamen aldı. Şimdi bizim buraya geçecekler. Sadece Kastil'e askeri geçişim var. Bizans'ın overlord'u olduğundan dolayı var. Litvan, Memlük ve Macar'ın bana ambargo uyguladığı gerçeğini göz ardı edebilirsek ve 6 devletin birden beni rival aldığı gerçeğini göz ardı edersek genel anlamda iyi gidiyoruz. Yasin, beni rival alanlara baktın mı? Sağ ol.
<laughs>
Neden? Peki ama neden? Hani eksi 86 ilişkimiz var. Ben ne yapacağım peki bu süreçte?
Biliyorum kanka 10 dakika senden. <laughs>
Neden? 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 Neden benim işimi zorlaştırıyorsun? Neden?
İşin eğlencesi orada be.
Sami Fırat bu arada iyi yayınlar dileğin için teşekkür ederim babuşum, kusura bakma. Görmedim desteğini. Çok çok sağ ol. Sen yıkılmışsın.
Ben biteyim, seni de bitirmeye çalışıyorum.
Sen zavallı bir adamsın. Oğlum Trabzon'a alırım bak lan. Bak bunu yaparım lan. Trabzon'a alırım kanka. Yapamam mı zannediyorsun? Hayır bak, Crusade attın, bir şey demedim. Bir şey demedik. Elaylıktan çıktın, yine bir şey demedim.
Neden böyle yapıyorsun?
Lan <laughs>
Aha çok güzel, çok güzel. Hristiyan isyancıları ana karamda. Şimdi sevgili arkadaşlar kaleleri kapatıyoruz tek tek. Bu pozisyondayken kimseyle bir derdimizin olmaması inanılmaz derecede önemli. Zira gelip milletin benim ağzımı burnumu dağıtması çok da hoş olmaz diye tahmin ediyorum. Hatta şöyle yapalım. Bütün kalelerin bir gününü sonlandıralım ve savaşta otomatik açılmasın kaleler. Advisor'lardan biri öldü. Tamam, moral advisor'ını tekrar alalım.
geliştir be.
Geliştiriyorum, artı 62 senin geliştirmen lazım.
Geliştiriyorum.
Sen bana eksi bakıyorsun oğlum, hem crusade atmışsın bana hem insult atmışsın. Yok benim halk sana eksi bakıyor. Ben ne kadar omurgasız da olsam halkta omurga var abi. Adamlar diyor ulan bunlar bize anancılık yaptı diyor. Niye biz onlara şey yapıyoruz? Abi çok güzel tatlı tatlı Hristiyanlık yayılıyor topraklarımızda. Fark etmişsinizdir. Bu Hristiyanlık isyancılarının gitgide aralarına yenileri katılacak. Onların yenilerinin katılmasını bekleyeceğiz aralarına. Hristiyanlar toprakları yavaş yavaş ele geçirecekler. Bu dediğim gibi bizim için önemli bir şey. Sakin sakin bekleyeceğiz bu esnada. Tabii ki fetihler yapmaya devam edebiliriz. Örneğin Memlük Dulkadir'in vasal alması hiç şey olmadı. Dulkadir'in Memlük'ün vasallığı altına girmesi. İlerleyen zamanlarda Memlük'e bir invasion düzenlememiz gerekecek mutlaka. Ve
Attım. Venedik'i dinden attım. Hadi bak.
kimi dinden attın?
Venedik. <laughs>
Venedik'i ateist mi ilan ettin?
Evet.
Ateist Venedik'e Müslüman Osman'dan meydan dayağı.
Başka kime atabilirim? Brandenburg.
Kanka Crusade'i Memlük'e çevirmeye ne dersin?
Bak kanka Brandenburg'a baksana bir. <laughs> Sen Hristiyan ol atacağım üzerine söz.
Hacı Crusade'i Memlük'e çevir de Memlük'ü dövelim lan.
Yani yetmeyecek ki.
Hristiyan bir Osmanlı geliyor abi. Hristiyan bir Osmanlı geliyor. Sniper oyununun 4'ünü oynayacağız. Sniper Elite 4. O aklımızda. Teşekkür ederim bu arada desteğin için. Sağ olasın.
Yaparsan Hristiyan olursan memlekete kurset çıkacağım söz.
Kanka Memlük'e bir Crusade çak, bir aklını alalım onun be. Ne diyorsun?
Ben de geleceğim savaşa.
Çok tatlı olmaz mı ya? Ya ve ben muhtemelen Hristiyan olunca bilmiyorum, Avusturya tabii ki bir şey var. Hostile Revolution var da, Hostile Religion. Adamlar yani doğuştan biz Osman'ı sevmezdik diyor ama bence diğer Holy Roman'a oy veren devletlerle kanki olabiliriz ya. Brandenburg'u, Bohemya'yı, efendime söyleyeyim diğerlerini elay alabiliriz. Hatta bununla alakalı çalışmalara başlayalım bile. Bohemya'yı falan ilişki geliştirelim ama. Elay almayalım. Çünkü elay alırsak ve bizi savaşa çağırırsa din isyancılarının ülkeyi çevirmesine engel olurlar. Bunun olmasını arzu etmeyiz.
Alplerle dinlemiş.
Geldim balım, teşekkür ederim.
Herkes dinden atıyorum şu anda sırayla. Papayla kimin ilişkisi kötüyse atıyorum dinden.
Beni de at. Gelince beni de atıyorsun değil mi? Düşün bak, koskoca Osmanlı Papa'nın huzuruna çıkıyor.
<laughs> Olabilir.
Ben diyor Hristiyanlığı benimsedim ve Papa <laughs> dinden atıyor değil mi? Osmanlı artık kafirdir. Evet.
Kime atabiliriz? Brandenburg'a atayım mı?
Gemilerimizi de çekeyim. Kanka bence atma. Yani çocuğun otoritesi falan düşmesin. Sana zahmet şeyleri atma. Elektörleri atma. Elektörleri kanka almaya çalışacağım. Elektörlerden biriyle aram kötü olursa onu fırlatır atarsın. Kalk git buradan diye. Ben hemen...
Papa elinden aldılar. Tam atıyordum çocuğun bir tanesini gene. Neyse sonraki tur Papa benim. Bu sefer Papayı papalıktan atacağım.
Abi ne demek papayı kovacağım ya. Hacı abi sen neden Trabzon'un bağımsızlığını garanti ediyorsun?
Ha.
Sal da ülke bütünlüğümü sağlayayım be.
<laughs> Trabzon'a da
Kanka Trabzon benim olsun, sana satayım.
<laughs> olur. Veririm yüzlü kat para. Gerçi ona para biçilmez
Para vermene gerek yok kardeşim, o sembolik dostluğumuzun sembolik bir anlamı.
kardeşim. Vallahi bak minnettar olurum. Ordularımı direkt sana veririm.
Eyvallah abi, Trabzon'u alayım sana vereyim kanka, ayıp ettin. Ama vermeden evvel Erzurum, Tao falan benim olsun ki hani Kafkaslara falan erişim sağlayabileyim. Gerçi bana askeri geçiş verirsin, hiç sıkıntı olmaz. Direkt alayım sana vereyim reis, ayıp ettin.
Veririz bir
Şimdi kaleler falan açılmasın da dayı. Bir de şeyden de endişeleniyorum. Gidip Katolik isyancılarını dövmesinler. Tıt tıt tın.
olsun senin şey ordu. Kardeşim ben supportçu olarak düşün. Nereye gidersen oraya kışkışlayı saldırırım.
Eyvallah eyvallah. Şeye bakıyorum da Katolik isyancılarına. Tamam ya, tamam ya, tamam be.
İstanbul'a doğru ilerlesinler yeter be.
İmerti'de ne var? İmerti Trabzon'la elay. İmerti'yi de doğrudan savaşa çağırayım. Ben burayı bir zagazagalayayım, yardırayım ya. Ben burayı bir yargılayayım. İmerti'ye doğrudan savaş. Trabzon'u sana vermek amacıyla şey yapıyorum kankacığım. Lan gitmeyin lan oraya. Neyse canım, Trabzon gönderdiği bir K askeriyle kimi kesecek Allah sen ya. Şey Trabzon diyorum, Theodor. Güzel, Gelibolu da artık Hristiyan.
Acaba böyle bir şeye kalkışmamalı mıydım ya? Dur.
Bence o kadar sıkıntı olmaz. İsyandaki bölgeler kalkmasın yeter ya. Gene bağımsız olabiliyor onlar. Bizi dursa bile yetiyor. Şu an bile bağımsız olurlar onlar.
Şey yapacağım ya. Gemiyle Tolcu tarafına getireceğim elemanları. Benim piyadeleri. Hani maksat hiçbir şekilde isyan olan bölgeye inemesinler. Gerçi Akkoyunlu'dan geçiş alıp falan girerler de. Bir şekil hallederiz ya. Bir şekil hallederiz.
Memlük savaşı yapmamız lazım yani bizim İngiliz tarihte mesela.
Kanka muhakkak yapmamız lazım. Adam Dulkadir'i falan ele geçirmiş. Herif yani yargıyı veriyor, anladın mı?
Ne ordusu var bu yıkın.
Akçepleyemiyorum.
Oy, Memlük şu anda ikimiz de ikiye katlıyor.
Akkoyunlu'yla Elay. Kıbrıs'ı vasal almış. Dulkadir'i vasal almış. Yani Dulkadir'i vermek pek istediğim bir şey değildi ama yapacak bir şey yok. Development falan da basamıyorum.
Ben bence orduları çekeyim. Bir bizim bir Memlüğümüz var.
Hristiyan olayım da bir kanka. İki Hristiyan birlikte dalalım. Religions mı alacaksın yoksa hümanist mi? Katolik'te her zaman misyoner gücü çok yüksek oluyor. Yani herhangi bir problem yaşayacağımızı zannetmiyorum ben Hristiyan olduğumda da. Kuvvetle muhtemel bütün toprakları rahat rahat Müslüman yaparız. Özellikle papalık bufflarını falan verimli kullandığımız takdirde çok çok rahat hallederiz diye düşünüyorum. Ama soracak olursan Religions çıkmayı tercih ederim. Çünkü gerçekten Katolik'in misyoner gücü Müslümanlıktan daha yüksek oyunda. Çünkü Müslümanlıkta legalizm ve mistisizm dediğimiz kavramlar misyoner gücünü idare etme durumunu zorlaştırıyor. Hani zira legalizme gitmezsen, misal veriyorum bak, legalizme gitmezsen az para alırsın, teknolojiyi zor alırsın. Yani teknoloji ucuzlamasından faydalanamazsın, manpower'ın az gelir. Ama legalizme gidersen de misyoner gücün az olur. Ha dersen ki ben legalizme değil mistisizme gideceğim. Bu sefer de mistisizme gittiğinden mütevellit bu buff'ları alamazsın. Ordun güçlenir, kale defansın güçlenir falan filan. Yani misyoner gücü için feda etmen gereken para ve manpower yenilenmesi durumu bence işin çok çok büyük bir handikapı. Ben yapmam yani. Ben mistisizme yönelmem. Legalizmde kalırım ki ülkeyi hızlı yükselteyim. Hadi bakalım, geliyor yavaş yavaş Hristiyanlık.